Kolay gelsin. Sözleşme yenilendi. Yeni koşulları dikkatlice okuyun lütfen. Hizmet verdiğiniz insanların memnuniyetiyle alakalı birkaç madde eksik kalmıştı. Onları eklettim. Mesela zemin rengini kırmızı istediğimi çok net belirtmiştim.
Sizin istediğiniz rengin iki ton açığı.
Ne yaptınız sanıyorsunuz siz?
Çift kat vurun bekleyin. Sonra bir çift kat daha vurun. Sizin istediğiniz kırmızıya ulaşır. Başınızda göğe. Deniz, arka tarafa koyduğumuz merdivenleri falan unutmayın. Bir de galiba orada akrilikler vardı değil mi? Aklınızda olsun.
Ah, gidiyor musunuz yoksa? Kemal'in haberi var mı bundan?
Siz söylersiniz diye düşündüm. Sözlünüze. Anlaşmasını daha önceden yaptığım bir iş için buraya bırakmak durumundayım.
İşi bırakma şekliniz de işe başlama şekliniz kadar yanlış.
En çok neden yorulurum biliyor musunuz? Karşımdaki insanın son sözü söyleme telaşından. Yormayın beni Asu Hanım. Kolay gelsin.